Al abi, al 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 al. Hadi al hadi.
İki katlı ahşap ev. Bundan dolayı, yani traktörden dolayı yangın çıktı burada. Evdekiler dışarı çıkardılar işte. Ee, sonra o şekilde yangın tutuştu zaten, ev göçtü. Vallahi ben e, uzaktan gördüm. Duman çıktı. E, geldik baktık traktör evin altında yanıyordu yani. Traktörden yangın çıktı. Hiç hiçbir şey kurtaramadılar. Traktörü yandı, eşyaları yandı. Hiçbir şey alamadılar abim evde.
Bulacağım şimdi sana bak.
Birden cüvek cüvek gibi tutuştuğunu gördüm. Ben öte seyrettim, bir seyrettim su atacağım diye herkes kapladı, bitti evi. Traktör vardı. E, hakillerde e, buğday, arpa vardı. Dört çuvalım vardı.